Kayboldu. Alberto arada bir giriyor. Sevmeyen sevinci hayatın aşkısı. <laughs> Bu ne amına koyayım?
Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç.
Biri baykuşuna duvar ismi yazmış. Amına koyayım, o nasıl bir baykuş adı ya? Kim bu? Ya <laughs> ana Aksel'e bak.
Gel buraya. Okuldan atılıyor musun? Öyle
Ne?
Dur yanımda dur. Bokum kadar adamdan emir alamam.
E, evren neydi evrence?
Britanya.
Ha, bütün Britanya'yı ele geçirip babamı da işinden edip annemle evlenmek ve bütün evrene sahip.
Ev, evren amına koyayım. Ülkede
Ya ülke işte, pardon efendim. Kanka başlayın.
Oluşturuluyorlar.
İsimsiz ya ya şey.
Yarra. Evet.
Durun. İsimsiz varlıklar ve sihirli yaratıkların arasındaki farkı çok şey yapamadım. Ya yaratıkla varlık birbirine girdi.
Doğru adamların peşindesiniz.
Bu mesele Bir belli olursa sülalenizi sikerim ama sizi sikerim.
Tamam efendim.
Benim sülalemi de sikebilirsiniz, ben piçim.
Ya sen, senin sülaleni sikerim.
Evet.
Seninkine bir şey yapamayabilirim.
Olsun efendim, Denemeniz yeterli.
piçim.
Cebimde on bin galyon, ne yapsam bilmiyorum. Gölün kenarında kilosunu kokluyorum. <laughs> Ay pardon Ninacığım, özür dilerim.
Ilvermorny'de de bir şifacı profesöre ihtiyaç varmış. Biliyor musunuz Bay David?
İbrahimovic videosu olamıyor.
Be careful who you trust, Sergeant. People you know can hurt you the most.
E, babana bu durumdan bahset, plandan.
Bahsettim efendim, babam beni dinlemiyor. Falan.
Sen bu olayı David'e söyledin değil mi?
Söyledim, inanmadı. Anneme söyledim, iplemedi bile. Bana tek inanan kişi Bayan Sorenna'ydı.
Ben hallederim.
Ne planladığını duydum, yapamayacaksın.